Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden iki soru tipi yapacağız. Bence birinci soru ilginç bir soru. İkincide de güzel detaylar var. Bir şeyler katacaktır size. İsterseniz başlayalım. Şimdi f'in grafiği 3 tane çemberden oluşuyor demiş. Peki bir noktasındaki teğetin eğimi ile A noktasındaki teğetin eğimini topladığımızda cevap 0 yapıyor. Buna göre A değerlerinin toplamı kaçtır? Önce şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Bir noktasında çizeceğimiz teğet. Standart, yani böyle bir şekil gözünüzde canlansın diye yapmaya çalışıyorum bu. Bunun eğimine ben şöyle M dersem, buna simetrik olan noktadan alacağınız, şuradaki simetrik olan noktada 3 apsisi nokta olacak ya. Buradan çizeceğiniz teğetin eğimi de tam olarak size eksi M'yi verir. Çember düzgün bir şekildir. Düzgün şekilde simetriyi bozmadığınız sürece eğimler birbirine zıttı gelir. Ha, peki bu nereden geliyor? Daha önce açıklamıştım da yine bir şöyle açıklayayım. Yarım bir çemberimiz var. Çembere şöyle simetrik iki noktadan teğetler çizdiğimizi düşünelim. Yani şuradaki teğet hizası ve şuradaki uzunluk, apsis değerleri, şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitse simetrik bir şekilde çalıştığımız zaman ben buraya alfa dersem şuradaki açı da alfa yapacak. Dolayısıyla bu teğetin eğim açısı 180 eksi alfa geliyor. Yani ben buna m dersem bunun eğim açısı da eğimi de eksi m yapıyor. Sol tarafta yaptığım tamamen bunun üzerine yaptığım bir şeydi. Yani onu da hala göremeyen varsa 0 ile 1 arasındaki mesafe 1 birim, 3 ile 4 arasında 1 birim ve oradan geliyor. A'nın alabileceği ilk değeri ben o zaman tespit etmişim demektir arkadaşlar. A'nın alabileceği ilk değer 3. Peki diğerlerini nasıl bulacağız? Onu da şöyle yapacaksınız. Şuradan bir teğet çizersek ve şuradan da aynı şekilde bir teğet çizersek bunların da eğimleri yine eksi m'ye gelecektir. Peki bu noktaların apsisleri ne? Şurada bakın aşağıya iz düşümü alalım. Ben bu noktaya K noktası diyeyim. Aynı şekilde şuradan da bir iz düşümü alalım. Buraya da M diyelim. K ve M'nin apsis değerleri bana A'nın alabileceği ikinci ve üçüncü değerleri de verecek. Peki onları nasıl tespit edeceğiz? Burada da arkadaşlar bir bilgi devreye giriyor. Çemberleri sonsuza kadar büyütün ya da küçültün. Yarım çember olduğu sürece hiçbir şey fark etmez. Şuradaki aralık bakın 3'e 1 olarak parçalamıştık ya biz birinci çemberde. Diğer çemberlerde de aynı şekilde 3'e 1 oranında parçalama yaptığınızda eğimler değişmez. Sonsuza kadar büyütün ya da küçültün hiçbir şey fark etmez. Dolayısıyla ben şuradaki 4 ile K arasındaki mesafeye 3M diyeceğim. Şuradaki mesafeye de M diyeceğim. M'yi tespit edeceğim. Oradan da K noktasının apsisine zaten soruyu bağlayabilirim. Dikkat ederseniz 4 ile 7 arası 3 birim. Ben 3 birimi 4M ile gösterdim. O zaman yukarıya notumu düşüyorum. 4M dediğimiz şey aslında 3'e karşılık geliyor. 7 yazdım da 3 yazacaktım. 4M 3'e karşılık geliyor. M buradan 3 bölü 4 yapıyor deriz. Neyi arıyorduk? Biz K noktasının apsisini arıyorduk. Dikkat ederseniz göremeyenler varsa 4'ü şurada göstereyim. 3M artı 4'lük bir birime karşılık geliyor K noktasının apsisi. 3M artı 4'ü hesaplamamız lazım arkadaşlar. O da 9 bölü 4 artı 4 yapıyor. Bu da 25 bölü 4 yapacak. O zaman A'nın alabileceği ikinci değeri de ben buldum. 25 bölü 4 diyorum. Buraya notumu düşüyorum. Şimdi son parçamız kaldı.
Onu da aynı mantıkla yapacağız aslında. Şuradaki uzunluğa ben 3K dersem şuradaki uzunlukta K olduğu sürece eğim değişmeyecek. Yine bana eksi M'yi verecek. 7 ile 12 arasındaki mesafe toplam 5 birim olduğu için ve ben bunu 4K ile de gösterdiğim için yine notumu düşüyorum. 4K'nın cevabı 5 yapıyor. Buradan K'nın cevabını 5 bölü 4 olarak seçiyoruz. M noktasının apsisi de dikkat ederseniz arkadaşlar 3K artı 7'den oluşuyor. O zaman hemen bitirelim onu da. 3K artı 7'ye benim ihtiyacım var. 15 bölü 4 artı 7'yi bulmam gerekiyor. Bu da ne yapıyor? 28, 43 bölü 4 yapıyor. A'nın alabileceği son değerde 43 bölü 4 diyorum. Bunların hepsini toplamamızı istiyor arkadaşlar. Nerede bitireyim onu da artık? Şu aşağıda hepsini toplayalım. 3 artı 25 ile 43 paydalar aynı olduğu için direkt toplayalım onları. 68 bölü 4 diyelim. Bu da kaç yapıyor? 17 yapıyor. 17 ile de 3'ü toplarız. Cevabımız 20 deyip bu güzel soruyu bitirebiliriz. Önemli bir soru tipi bence. Her yerde de karşınıza gelmez. Bu fasikülü incelemenizi tekrar tavsiye ediyorum bu bakımdan. Anlatacak başka bir şey kalmadı. Geçelim biz ikinci güzel sorumuza. M ve N pozitif gerçel sayılar olmak üzere türevi bu olan fonksiyonun, f fonksiyonunun n apsisi noktasındaki teğeti budur demiş. İsterseniz bunu bir şekilde de canlandıralım arkadaşlar. Şu bizim fx'imiz olsun. Daha sonra burada bir n noktası var. Bu n noktasından bir teğet çiziyormuşuz. Çizdim onu da. N noktası. Biraz siyahlarla çalışacağım ki renkler sonradan yaptıklarımızı anlatsın diye. N noktamız var. Ordinatının kaç olduğunu bilmiyorum. Teğetimizin denklemi de ne demiş? M artı 9 çarpı x demiş. Peki. Sonra da f eksi 3 eksi 3 olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Önce şuradan başlayalım isterseniz. Teğet doğrusunun eğimi. Bunun eğimine x'in katsayısı olduğu için m artı 9. Ben m artı 9'u f'in türevinde n yazarak da bulabilirim. Buradan başlıyorum o zaman. F'in türevinde n'nin bana m artı 9'u vermesi lazım. Sol tarafta dikkat ederseniz bana f'in türevinin denklemini de vermiş. Ben burada getirip x gördüğüm yere n yazacağım o zaman. F'in türevinde n'ye ihtiyacım var ya. N kare artı m eşittir m artı 9 diye bir şey buluyoruz. Buradan n kare 9 yapıyor. N de pozitif bir sayı olacak demişti ya arkadaşlar. N'yi buradan 3 tespit ediyorsunuz. Şimdi sol tarafta ben n yazmıştım ya koordinatı. O n'yi siliyorum. Getirip yerine sonradan yazdığımda şöyle belli olsun. 3 diyorum. Bu 3'ü dikkat ederseniz biz y eşittir m artı 9 çarpı x'te de yerine yazdığımızda ordinatını da yazabiliriz. Biraz da ilerlemeye çalışıyorum, yani bir şeyler yazmaya çalışıyorum. X gördüğünüz yere 3 yazdığınızda bu noktanın koordinatı, ordinatı daha doğrusu 3m artı 27 geliyor. Ne yapabilirim buradan sonra? Şunu diyebilirim. Fx'te 3'e 3m artı 27'nin sağlanması gerekiyor. Ama bana öncelikle bir fx lazım arkadaşlar. Bunu da integralden hemen halledebilirsiniz. Fx eşittir siyah bulut için aldığım f'in türevi denklemi var ya, onun integralini alıyorsunuz. X küp bölü 3 artı mx artı c diye bir şey yazıyorum.
Ne demiştik? 3'e 3m artı 27'nin bunu sağlaması gerekiyor. Yani y'nin yerine 3m artı 27 yazıyorum. Karşıda da 3 yazıyorum x gördüğüm yerlere. O zaman ne yapıyor? 9 artı 3m artı c yapıyor. Dikkat ederseniz 3m'ler birbirlerini götürdüğünde c'nin buradan 18 geldiğini anlıyoruz. O zaman soruyu artık bitirebilirim arkadaşlar. Bana ne demişti? M'yi bul. F-3'ün de eksi 3 olduğunu kullanma zamanı geldi. Yukarıda yazdığımız fx var ya, yine göremeyenler varsa şöyle kırmızı bulut için alıyorum bakın. Buradaki fx üzerinden. X gördüğüm yere eksi 3 yazdığımda cevap eksi 3 gelmeli. O zaman eksi 3 eşittir. Eksi 3 yazdığımda eksi 9 yapıyor. M'nin cevabı bilmiyorum. O zaman buraya eksi 3m diyeceğim. C'yi bulmuştum arkadaşlar. Onun yerine de getirip 18 yazıyorum. 9 karşıya atsam 3m buradan 12 gelir. M'nin cevabını da 4 olarak tespit ederiz. Bitti zaten. Neyi soruyordu? M artı neyi soruyordu? M artı ne de buradan 7 deyip soruyu bitirebilirsiniz. Bence bu da güzel bir soru. Farklı bir bakış. Özellikle şuradaki 3m artı 7m 27'yi yazma bence güzel bir ayrıntıydı. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.